Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar için.
Aşk, farklı kültür, şehir bağlantıları. Zihin, vizyon uyumu çekimi artırır. Var olan ilişkide ortak bir öğrenme seyahat planı bağları güçlendirir. İş ve kariyer. Eğitim, yayın, teknoloji, yenilik alanlarında fırsatlar. Ay ortasında pilot proje P O C sun, son kısımda ölçeklendirme planı. Para. Gelir kaynağı çeşitlendirme, küçük dijital ürün, ders fikri. Sağlık ve rutin. Dolaşım, solunum, açık hava, ritmik nefes. Aile ve ev. Uzak akrabalar ziyaret, evi bilgi ilham köşesi gibi düzenle. Kişisel gelişim. Başka nasıl bakabilirim sorusu tıkanıklığı açar. Yap. Haftada iki kere yeni kaynak okuma. Yapma. Fikirleri konuşup hiç denememek. Ritüel. on dakikalık serbest yazım, yeni fikir yakalama. Motto. Özgür düşün, akıllı uygula.
Her hafta yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Gökyüzü fısıldar. Sen sadece kalbini aç.